İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Şanlıurfa dahil 15 ilde zehir tacirleri ve sokak satıcılarına yönelik narkogüç operasyonları kapsamında 199 şüphelinin yakalandığını belirtti. Bakan Yerlikaya, operasyonlarda 4,5 ton uyuşturucu madde ve 64.800 adet uyuşturucu hap ele geçirildiğini ifade etti.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın göreve gelmesiyle birlikte zehir tacirlerine operasyonlar hız kesmeden devam ediyor.
Anlaşıldı, tamam. Takip ettik, tamam. Tamam, mavi ekipler aracı alıyoruz. Ağır, ağır kesin hemen. Hızlı bir şekilde yürüyün, kesin önünü.
Bakan Yerlikaya, 15 ilde yapılan narkogüç operasyonları kapsamında zehir tacirleri ve bunların taşeronu sokak satıcısı 199 şüpheli yakalandı. 58 kilogram kokain olmak üzere toplam 4,5 ton uyuşturucu madde ve 64.800 tane uyuşturucu hap ele geçirildi.
Aç kapıyı polis! Aç! Gel gel gel!